Meteorlar hakkında bilmediğiniz yedi büyüleyici gerçek. Digitalbilgin ile Bilimin Işığında. Gökyüzünde hızla kayan bir ışık görüp dilek tuttunuz mu hiç? İşte o gördüğünüz şey aslında bir meteor ama meteorlar sadece romantik anlar değil, aynı zamanda evrenin sırlarını taşıyan gök cisimleridir. Meteor nedir? Meteorlar uzaydan dünya atmosferine giren taş ve metal parçalarıdır. Atmosfere girdiklerinde sürtünmeden dolayı ısınır ve parlayan ışık çizgileri oluştururlar. Bu olaya halk arasında yıldız kayması denir ama aslında yıldızlarla hiçbir ilgisi yoktur. Meteor, meteorit, meteoroid arasındaki fark nedir? Meteoroid uzayda dolaşan küçük taş veya metal parçasıdır. Meteor atmosfere girince parlayarak görünen halidir. Meteorit atmosferi geçip yere düşen parçaya verilen isimdir. Meteor yağmurları nasıl oluşur? Her yıl belirli zamanlarda gökyüzünde onlarca meteor birden görülür. Bu olaylara meteor yağmuru denir. Genellikle kuyruklu yıldızların geride bıraktığı kalıntılarla ilgilidir. En bilinenlerinden biri Perseid meteor yağmurudur. Ağustos ayında görülür.